Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ölümüne bir şey yapacağız.
Nasıl yemek? <laughs>
<laughs> Oğlum ya. Bir şey diyeceğim de neyse.
Kanalımıza geliyor.
Bunları karıştıracağız arkadaşlar.
Bunla, bomba, kakao süt, e, kakao kek, gofret, meyveli kek, le porte le kola bardaklarımız. Hadi videomuza geçelim.
Baş. Bir dakika geliyor.
Evet arkadaşlar, videomuz dursun şu anlık.
Üç.
Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Hadi karıştır, karıştırmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, biraz önce bir sıkıntı oldu.
Ya delinin birisi geliyor bağırıyor arkadaşlar.
O yüzden durdurduk.
Biz de iki dakikalığına kaldık. Ananı babanı. Bunu kim içecek? Sen.
Hayır.
Evet ya, bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz?
Yani şöyle yapmadım.
<laughs> Yap o zaman o kadar.
Şimdi iki tane, ha, üç tane. Tamam arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar.
Kanka siyah, siyah, siyah ver bana.
Üç tane ilk başta çek. Al suyu.
Önce kim içecek?
Önce ben.
Sonra ben.
Ortadakini ben açacağım. Pardon. Kanka ne yapıyorsun? Tamam. Tamam yeter.
Ne yapıyorsun lan? Bu en iyisi.
Ama doğru.
Şu anda bu en iyisi. Sarı ver.
Sarı. Bu biraz kötü. Kötü değil yani.
Kakao süt aç.
Ha?
Kakao süt aç.
Oh. Kakaolu süt. Ay. Arkadaşlar çok güzel bir şey olacak.
Bu ya. Bayılacağım.
Bumbo oha.
Bu ne oldu? Bu meyve suyu oldu şimdi.
<laughs> Bir de bu da var. Bumbo'yu da açıyoruz.
Ay çekişiyor. Arkadaşlar çok kötü.
Oy.
Yedin mi şerefsiz? Kanka be. Aç ağzını.
Bir tane bir tane. <laughs> Domuz üstünde kaldı. Kameraman domuzu çek.
Yerine geçiyor.
<laughs> Aç. Tamam.
Sen sen benim yanımda geç.
Geç yerine.
Şunu aç. Eyvah.
Oy.
Bisküvi de mi koyacağız? Bisküvi de koyacağız.
Bundan neyse mi acaba?
Kanka döverim, hayır.
Tamam tamam tamam.
Eyvah.
Eyvah eyvahlar olsun.
Birazcık da ey.
Ya şimdi iyi oldu.
Oy. Biraz pasta gibi oldu.
<laughs> Kremalı çörek.
Kremalı çörek, sütlü çörek.
Sütlü börek. Allah. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız bu da bu videonun devamını izlemek istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Açılmıyor.
<laughs>
<laughs> Açılmıyor. Aç lan şunu. Çabuk kanka çabuk.
Tamam.
Video sınırlı yani.
Söz konusu vatansa çabuk der ki çabuk.
<laughs> Ver.
Beceriksiz.
Allah Allah.
Arkadaşlar.
Kanka meyveli keki aç.
Bir dakika.
Çabuk.
Arkadaşlar. Bir sonraki serimizde bu da olacak. Bu cips.
Ya aga.
Tamam.
Allah'ım çöpçü.
Ne? Ne çöpçüsü? Buradan buldum. Buradan bulduğum her şey çöp mü oluyor?
Evet.
Niye açamıyorum?
İyi, bu çöp oluyor.
Açtım.
Tamam bekle.
Ya arkadaşlar şimdi bunlar yani.
Siyah versene.
Siyah. Ha, siyah.
Hala sen benim yanımda kal, bana malzemeleri verirsin.
Ne tamam.
Çık. Kapat şöyle.
Çık lan. Buna ver.
Sen sarıyı kapat kapağını.
Allah'ım. <laughs> Elimi aldım.
Kola da girdi içine. Oh vallahi.
Biraz midem bulandı. Meyveli açtın mı?
Evet.
Siyah kola neredeyse bitti.
Arkadaşlar.
Çok iyi oldu.
<laughs> Bana şu gelsin lütfen. Onun tadını çok merak ettim. Kanka ona bumbo da koyalım.
Burada bir şeyler patlıyor.
Şu an hiç karışmamış şey ortadaki.
Parmak şeyi açıldı. Bumbo.
Hadi videomuza geçelim. İlk kurbanımız ben olayım.
Ben.
O zaman sen ol aynen.
Ya ben.
Dö Şimdi ver. Arkadaşlar getir kapat. Ömer.
He.
E, sana karıştırma görevini veriyorum.
Karıştır dedin yani. Şey yap.
Dur dur. Tamam o zaman.
Videoyu başlat. Kameraman videoyu başlattın mı?
Başladı başladı, sen de önüne.
Ha tamam.
Tamam. Ee, seç şimdi bir tane sayı.
Ne?
Bir tane sayı seç.
İki.
Oo, iki kola. Ya. Bir dakika şimdi.
Kolay geldi. <laughs>
Bir dakika, ben kola istemiyordum.
O zaman yeniden yapacağız. Bak bu son. Başka iyilik yapacağım sana. Seç çabuk. Karıştır Ömer.
Tamam. Tamam mı? Ne?
Seç.
Bir.
Yine kola.
Ya nasıl?
Hayır. Bir bu.
Hayır bir şey.
O bir değil. Ben buradan.
Ha.
Al üç.
Ya ama ya.
Dik dik hepsini bitireceğim. Hepsini bitirmene gerek yok.
Oha!
İste, istersen. Şimdi o bardağı kanka çöpe at çünkü virüs var, koronavirüs. Bu arada arkadaşlar koronavirüse dikkat edin. Maskesiz çıkmayın.
<laughs> Bunu maskemi çıkar. Çıkartan biri söylüyor. Kremalı börek.
Şimdi sıra bende.
Ay!
Ya inşallah bana karışım gelir bir dahakine ya. Ben karışım karışım çok istiyorum.
Karışımı ben de merak ediyorum.
Ben şunu ist istiyorum.
Şu bardağı atar mısınız? Bu bardak biraz şey oldu.
Niye?
At at.
Al.
Yanlış yaptım arkadaşlar.
Ben bari sütü içeyim.
Ya.
Ne var kanka?
At lan.
At.
Kanka gitmesin boşa.
At hayır at.
Niye?
Üç saniyem var at.
Kanka gitmesin boşa.
Fırlat.
Ziyan olur.
Koştu. Kan atma. Yoksa vallahi Haram.
Fırlat.
Ne? Haram yok. Sen bakayım içinde ne var? Bakayım içinde ne var? Ya siktir git, ben video video çekmiyorum.
Ne?
İçmedi, fırlattı.
İçti.
İçti mi?
Kanka ne var?
Kanka Eren bir daha öyle yapma.
Tamam.
Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Salak kameraman çıkmıştır küfürü.
Ben sarı içince benim dişlerim yanıyor ya.
Çok güzel.
Diş nasıl yanar?
Ben nereden bileyim?
En iyisini bu.
Şu si siyah kolayı düşürmeye çalışacağım.
Evet, şimdi bende sıra. Değil mi?
Düşmüyor. Ay.
Ömer sen de sıra. Ali sen karıştırma görevini veriyorum, sen de geç.
Tamam. Geç.
Tamam mı?
Şimdi sarı gelirse sen yandın Ömer.
Hı. Hangisini istiyorsun? Karışım istemiyorsun değil mi?
Hiç.
<laughs> Sarı mı istiyorsun? <laughs> Okey. Butonu çek bakalım ne alacağım. Tamam arkadaşlar.
Seç.
Kaç? Ee, iki. Ne? Sarı kola.
Sarı kola. <laughs>
<laughs>
Dişlerin yanacak, hadi bakayım.
İster, ister iç ister içme. Sen atabilirsin onu da.
Evet.
Ama ver. Bu kadar mı istiyorsun?
Hmm. Hmm.
Nereden içtin? Buradan.
Hmm.
Kanka bu sarı kolaya bir kişi daha içecek şuradan.
Tamam.
Bir şey olmaz zaten. Şimdi ben sıra mı? Evet.
Evet.
El Fatiha. <laughs> Ömer sen yanına gel. Tamam.
Ömer sen yanına git.
Ters kanka o. Of. Şey yapacağız şimdi. Sarı. Bir tane daha bardak ekle şuraya. Bir tane bardak daha karışım yapacağız.
Kanka bu, bu karışımı da ben yapayım.
Bu karışım değil.
Ne?
Bu full siyah.
Ha buna da bu kola bitti.
Bu bitsin arkadaşlar, sorun değil.
Kanka şunu da koyalım mı?
Hayır.
Bu da bitsin.
Hayır, onu bir başka bir karışımlara ekleriz.
Tamam.
Gel. Dörde kadar sayı var. Karıştır kanka sen.
Tamam.
Ömer sen gel yanıma buradan. Sen git onu çek.
Bana bak. Şöyle. Yok. Arkadaşlar şimdi bunu bire koy. Yok. Tamam. Bu birde kalsın. Bu ikiye geçsin. Bu üçe geçsin. Bu da dört. Yok. Bu üç. Bu dört. Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam.
Hmm. Seç.
Kanka kaça kadar?
Dörde kadar.
Bir mi desem, iki mi desem?
Dört mü desem?
İki.
Aa, siyah kola.
Allah'tan benim istediğim.
Asitli masitli şeyler kokuyor. <laughs>
Şimdi ne karışımı yapacağız?
İşte sen. Şimdi bak size öyle bir karışım yapacağım ki hiç istemeyeceksiniz bak. Koy.
Koydum. Sen bana söyle ben katayım.
<laughs>
Kanka hadi video bitecek. Alalım çok değil.
Ee, dök. Kim döktü? Ben hiçbir şey görmedim. <laughs>
Sen döktün, herkes gördü.
Arkadaşlar yo videoyu beğenip rondo rondo.
Hemen rondo ver, hemen rondo ver, hemen rondo ver. Sen sen benim öbür tarafa geç.
Oh.
Yazık kafana. Senin kafana yazık olur. Al. Rondo.
Kafanı benim kafama vuruyorsun.
Rondo. Gofret aç.
Ben şimdi her türlü karışım isterim.
Oy gofret. Ben çok istiyorum.
Gofret de mi koyacağız?
Evet.
Alem dur şey. Bir dakika dur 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 dur.
Evet arkadaşlar. Çok garip bir karışım oldu.
Yani bunu kim istiyor acaba?
Ben ben istiyorum.
Ben isterim.
Yani kim burada benim yerime olup da bunu istemez ki?
İyi de bir şey diyeceğim. En baştan sen kakao süt koymamış mıydın?
Tamam. Ben onu o kadar çok istiyorum.